Oo.
Yeah. Çok şükür uyandım ya. Karnım aç. Neyse aşağı ineyim ben de.
Hey komşu.
Ha komşu ne vuruyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Aa komşu ne yapıyorsun ya?
İyiyim.
Ya sana çıkarsana bir şey.
Sen niye vuruyorsun?
Komşu. Sen de görsene benim eve. Sana özel bir şey konuşmam lazım.
Tamam dostum, geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Kapı kapı yap. Çok güzel bir şey. Aa, çık yukarı.
Yukarıya mı? Çıkıyor.
Evet komşu. Biliyorsun ki biz bu şehirden...
Komşu neden yere bakıyorsun?
Tamamdır. Biliyorsun ki biz bu şehirden bıktık değil mi?
Evet bıktık. Hı.
Lan yeri kırma.
Tamam.
Her neyse. Tamam. Evet. Bence kendimiz bir şehir yapalım ve orada yaşayalım artık. Kabul eder misin?
Tamam dostum.
Ama bugünden sonra.
En yakın zamanda taşınalım bence.
Bence de dostum. Çünkü bu köylüler bizi çok sinir etmeye başladı.
Ve evime sürekli köylü giriyor.
Evet.
Kapıyı kilit kapatmama rağmen.
Bak mesela burada bir köylü var.
Benim evimde iki tane köylü var. Bu köylü niye yatıyor ikincisi?
Boş ver gel. Gel gidelim dostum.
Tamam dostum, ben evime gidiyorum.
Tamam dostum, görüşürüz.
Neyse ben de tarlamı biçeyim. Hı, tarlam buradaydı.
O dostum sen tarlan orası mı?
Evet dostum.
Vay be, tarla komşusuymuşuz.
Tarlamın girişi tam da gübre varilinin yanına geliyor ya.
Ben de patates toplayayım bari.
Şunun üstüne çıkayım. Aa dostum, seninki de mi patates? Benimki de patates.
Benim patates bir de ekmek. Ya zehirli çıktı ya. Neyse dostum, istersen bugün şey yapalım mı?
Ne dostum?
Boş bir arazi arayalım ya da gidelim bu. Önce şunları satalım sonra ararız aslında.
Ah dostum.
Onun zamanı yok.
Yanlışlıkla patatesin üstüne zıpladım ve zehirli oldu.
<laughs>
Şuradan geçeyim. Hı.
Ben de hemen şunları ekeyim bari de. Evet arkadaşlar, siz ne duruyorsunuz? Kanala abone olsanıza.
Evet arkadaşlar. Sonraki bölümde yeni şehre taşınacağız.
Evet öyle kararlaştırdık. Sadece bir izlenmede. Evet, bir kişi izlesin yeter bize.
Ve şimdi şunları da ekeceğim. Ah dostum, yeni bir çapa yapmak zorundayım.
Acaba bunu hangi çiftçiye satabilirim?
Yakınlaşayım şöyle. Hoppa. 33 tane karım var. Zehirli patates yesem acaba ne olur?
Hayır dostum, sakın deneme onu.
Neden dostum? Sen daha önce denedin mi? Aa, düştüm.
Evet biliyorum. Zehirlenebilirsin dostum. Ha?
Islandım ya.
Dur takas.
Kime satayım? Kime satabilirim bu elimdekileri?
20 tane istiyor. Hemen toplayalım.
Hey dostum, senin yakınında bir tane çiftçi varmış. Ona satıyorum ben.
Nerede?
Hemen dibindekine satıyorum.
Tamam dostum.
Ah dostum, bu saman mı istiyordu? Aklımda bir fikir var.
Dostum 6 tane saman verebilir misin acaba? Bir elmas, bir zümrüt alacağım da.
Dostum bende hiç saman yok.
Nasıl saman yok dostum?
Bildiğin saman yok. Ben balya kıracağım.
Ama harbiden balya kılabilirim dostum.
Dostum senin zaten tarlan var.
Aha, tamam, hemen bunları gidip adama vermeliyim. Ve kar edeceğim.
Bundan kaç tane çıkıyor bakalım.
Hey dostum.
Ah, bir stek bile çıkmadı.
Hey köylü kardeş.
Aa, bir tane daha da var.
Gel seninle bir takas yapalım.
Hadi bir stek mi?
Tamamdır. Tabii ki de alabilirsin.
Bakalım.
Eyvallah kardeş.
Aa, bir steğe bir tane kaldı.
Bir zümrüt'e 6 tane mi? Ve saçmalık. Sana hayatta bir daha takas yapmayacağım.
Ne oldu dostum?
20 tane.
Bir saniye.
20 taneye bir tane zümrüt veriyor. Bu bir saçmalık değil mi aslında? Ben niye böyle bir şey yaptım?
Ben 3 zümrüt aldım.
Neyse dostum. Hadi gel. Gidip evleri karıştıralım.
Tamam dostum.
Ya neyse, burası güzel. Burada güzel şey yok. Sandıklı evler var mı acaba?
Burada da hiçbir şey yok. Şu eve gidip bakacağım.
Oy.
Aa dur.
Bir sürü ekmek var.
Hazırdan bir demirci.
Bir dakika dostum, biz neden arkadaşlarımızı şey yapıyoruz? Söylüyoruz.
Bilmiyorum dostum.
Neyse kalsın ya da boş ver.
Dostum.
Onlar bizim arkadaşlarımız.
3 tane şey. 3 zümrüte bir demir balta alayım mı?
Al dostum istersen.
Peki dostum, alıyorum.
O mu muhtar be.
Demir baltam yoktu. Ve demir baltam oldu.
Bu benim çalışanım. Aferin. Aferin çalışan. İyi iş yapıyorsun. Seninle gurur duyuyorum dostum.
Dostum.
Buyur.
Hani bazı yerlerde böyle çitlerle kapanmış şey var ya. Al.
Evet.
İnekler. İşte onların sahibi kim?
Bilmiyorum dostum. Hayvancılar olabilir.
Neyse gece oldu, ben de yatayım.
Gün battı ya. Yatalım artık. Niye battı acaba?
Neyse.
Dostum ben yatamıyorum.
Gün doğumunu izleyeceğim ben.
Tamam.
Pardon, gün batımıdır. Gün batımıdır.
Ben yatamam. Hadi dostum yat artık.
Tamam dostum, gün batımına bakmaya çalışıyordum.
Bırak günü batın ama.
Tamam dostum, yatıyorum.
Hey dostum. Gel beraber senin evini gezmek istiyorum. Çok merak ediyorum.
Tamam dostum, daha yeni kalktım ya. Ne gezmesi?
Ha. Dostum çekil.
Hoş geldin.
Hemen bakmamız... Oh. Oh. Sandık. Neler var?
Dostum sandığındaki şeyleri çalma.
Bir şey çalmadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir izlenmede ikinci bölüm gelecek. Neyse. Görüşmek üzere. Bye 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 bye.